Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nişastalı kurabiye tarifi vereceğim. Kurabiyemiz için gerekli malzemeleri hazırladım. Şimdi yapımına hemen başlıyorum. Kurabiyemiz için 250 gram margarin gerekli ya da tereyağı. Benim 200 gram margarinim vardı. Bir kısmını da tereyağı ile tamamladım. Yani 50 gramını. Toplam 250 gram yağım var. Şimdi bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 3 adet yumurta. Burada da pudra şekerim var. 1,5 su bardağı kadar da pudra şekeri. Onu da hemen hamuruma ekliyorum. Şimdi bu eklediğim malzemelerimi güzelce karıştırıyorum elimle. Şimdi içerisine nişastam var burada 3 su bardağı kadar. Yalnız biraz sıçrıyor nişasta. Dikkatli dökelim. Onu da karıştıralım. Nişastamıza karıştırdık. Azar azar un ekleyeceğim. Daha sonra un ölçüsünü vereceğim size. Şimdi unumuzu azar azar mutlaka ekliyoruz. Çünkü birden fazla gelebilir. Bu aşamada bir de kabartma tozunu da hemen ilave ediyorum. Ve yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğuracağım. Hamurumu yoğurdum. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Un ölçümü de 4,5'tan biraz fazla un, yani 5 bardak undan bu kadar arttı. Neredeyse hemen hemen 5 bardağa yakın un kullandım. Tabi bu sizde değişebilir. Mutlaka kontrollü ekleyin sizde. Şimdi hemen şeklini vereceğim. Hemen ceviz büyüklüğünde hamur alıyorum elime. Ve bu şekilde yuvarlıyorum. Yağlı kağıt koyduğum tepsime diziyorum. Aralıklı bir şekilde dizeceğim. Çünkü kabaracaklar. Çok büyük büyük olmasın. Şu iyidir. Bu arada fırınımı alt üst ayarda 180 dereceye açtım. Önceden ısıtıyorum. Kurabiyelerim hemen ilk tepsiyi yaptıktan sonra fırına vereceğim.
Bu arada 2 yemek kaşığı kakao aldım. Unla kullandığım kabıma. Şimdi hamurumdan bir kısmını alacağım. Böyle kakaolu hamur yapacağım onu. Çeşitlendiriyorum kurabiyemi bu şekilde. Ve bir bölümünü alıyorum. Güzelce yoğuracağım. Şimdi kakaoyu koyunca hamurum biraz daha sertleştiği için şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Hem parlaklık verecek. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kakao daha güzel kendini bırakıyor. Şimdi bu hamurumdan da gene aynı böyle ceviz kadar yuvarlaklar yapacağım. Bu şekilde. Size bir çeşit daha göstereceğim. Yuvarladığım hamurlardan şöyle bir kaba kakao koydum. Bir küçük su şişesi kapağına kakaoya batırdıktan sonra kurabiyemin tam ortasına hafifçe bastırıyorum ve çekiyorum. Gördüğünüz gibi mantar kurabiye şekli de verebiliriz bu şekilde. Bu da bir alternatif göstermek istedim. Şöyle bir tane daha yapayım. Çok fazla bastırmıyoruz. Hafif bastırmamız yeterli. Gördüğünüz gibi tam bir mantar kurabiye oldu. Şöyle yakından göstereyim. Diğerlerini sade bir şekilde pişireceğim. Sonra çikolata sosuna batıracağım. Şimdi hazırladığım beyaz kısmı kurabiyemi hemen fırınıma önceden ısıtmıştım. Hemen fırınıma vereceğim. Yalnız üzeri hafif pembeleşince alıyoruz. Çok fazla kızartmıyoruz. Biraz beyazımsı kalması gerekiyor. Evet, kurabiyelerim pişti. Gördüğünüz gibi kakaolu ve sade şeklinde yaptım. Şimdi son aşaması kurabiyemizin. Öncelikle 2 paket çikolata erittim burada. Bir paket sütlü, bir paket bitter çikolata erittim. Siz isterseniz evinizde Nutella varsa onu da benmari usulü eritip bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle sadece tepesini çikolataya batırıyorum. Fazlasını akıtıyorum. Ve Hindistan cevizini güzelce buluyorum. Gördüğünüz gibi ben başka şeyler de hazırladım. Onları da göstereceğim.
Gördüğünüz gibi burada fındık kırığı, fıstık, çikolata parçacıkları gibi şeyler var. Malzemelerim var. Onlara da tek tek böyle çeşit olsun diye yapacağım. Sizin de evinizde fındık, ceviz, herhangi çikolata parçacıkları varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Çeşitlendirebilirsiniz. Sadece Hindistan cevizi de olur. Tamamen evinizdeki malzemeye bağlı. Bakın bu da fındıklısı. Böyle çeşitlendiriyoruz kurabiyemizi. Fazlasını şöyle mutlaka akıtın. Bir tane de fıstıklı yapalım. Bakın. Şöyle tutmaya çalışacağım. Ellerim de kirleniyor. Bakın bu da kakaoluyu fıstıklıya batırdım. O kadar şahane durdu ki rengi. Evet, bu şekilde tüm kurabiyelerimi hazırlayacağım. Evet, kurabiyelerim hazır gördüğünüz gibi. Çok güzel oldular gerçekten. Mantar kurabiye de yaptık aynı hamurdan. Gördüğünüz gibi çeşitlendirebiliyoruz bu kurabiye tarifimizi. Verdiğim ölçüden tam bu kadar kurabiye çıktı. Bol ve bereketli oluyor. Bir o kadar da lezzetli oluyor gerçekten. Misafirlerinize ve çocuklarınıza, ailenize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz bir tarif oldu. Mutlaka deneyin bence. Ben yıllardır yapıp denediğim bir tarif. Yanına kahve, çay, nasıl isterseniz, nasıl dilerseniz kahve yanlarına da çok güzel olacaktır. Çikolatalı olduklarından dolayı. Mutlaka deneyin diyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Tekrar yepyeni videolarla buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.